Evet arkadaşlar, üzümlerimizin altında şimdi sos için doğrama işlemlerimizi yapacağız. Yağız orada biber kesecek, bize babamla burada domatesleri soyacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama şunları ayıralım. Bunlardan bak, bunlar pembe domates. Bunlardan salata yaparız oğlum. Çok güzel salatası olur bunun.
Tamamdır.
Şöyle ayıralım. Evet arkadaşlar, biraz topladık. Yavaş yavaş günlük arkadaşlar toplayacağız, yapacağız. Kendimizi yormamak için. Bir kısmını topladık domatesin. Bir kısmında yeşillik vardı. Yağ biberleri doğruyor. Bunu sos yapacağız. Kışın çocuklar makarnanın üstüne falan koymayı çok seviyorlar. Hanım bunları kaynatıyor.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Güzel bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Tekrar bunları kavanozluyoruz biz. Şimdi bunları doğradıktan sonra, soyduktan sonra doğrayacağız. Çocuklarla beraber. Öyle değil mi çocuklar?
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Zeynep bize yardım ediyor.
Zeynep. Sen ne yapıyorsun?
Kolay gelsin Zeynep.
Mama.
Domatesi mahvetmişsin.
Mama, mama diyor.
Bak
Mahvetmişsin domatesi.
Evet. Zeynep bir baba der misin?
Baba. Kızım babam de babam.
Kurban olsun baba sana.
Baba.
Baba sana kurban olur yavrum.
Babam. Baba.
Hey yavrum. Evet çocuklar, hadi bakalım.
Oo.
Ya sen güzel güzel doğra. Taze taze arkadaşlar.
Baba.
Evet. Çocukların YouTube videosu için atıyoruz bunları. Evet doğruyorum. Bıçağı verir misin onu?
Buyur.
Şuraya koy da kavga etmeyelim oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu nasıl doğruyoruz? Şöyle. Anam.
Baba.
Bıçak da yalnız iyi kesiyor ha.
Baba.
Ne bu? Alaman bıçağı mı deniyor bunu?
Abi bunu İstanbul'dan aldık.
İstanbul'da mı? Alaman bıçağı oğlum bu he? Vallahi iyi kesiyor ha.
İstanbul bıçağı baba, sen ne sandın?
<laughs> Başka ben deneyeceğim kesmeyi.
Evet arkadaşlar.
Baba sen İstanbul'un bıçakta ne sandın?
Efendim. Evet, nereye? Şuraya atıyoruz. Evet, kameraman hanım oraya işte atmamız.
Baba.
İster misiniz bir gün bakmışsınız ki MasterChef'e siz de gitmişsiniz?
Ben biraz bakacağım.
Ben beceremem ama Yağız belki becerir. Şey.
Biliyorsunuz yani.
Babacım ben vallahi birinci olurum.
İnşallah oğlum.
Biz 1000 liraya alırım ha.
Dünyanın en ünlü aşçıları hep erkek biliyorsunuz. Hani bayanı erkeği yok bu işin.
Bu amca baba dünyada bir şef var, tamam mı? Böyle kameraya bakarak böyle kesiyor domatesi.
<laughs>
Baba.
Efendim, bıçaklara dikkat edelim Yiğit.
Babacığım sen bir tane var, sen hatta üçüncüyü kesiyorsun ama ben bir tane bile kesemedim. Evet arkadaşlar, domateslerimizi soyduk, doğradık. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar babam da biberleri doğruyor sos için. İnce ince şöyle göstereyim.
Doğrarım.
Arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, ocağımıza koyduk tenceremizi. Şimdi epey bir kaynayacak. Sonra buna tuz koyacağız, sarımsak koyacağız, yağ koyacağız. Biberi farklı bir koyma şekli göstereceğiz arkadaşlar. Onları da şimdi dışarıda hazır edeceğiz. Şimdi koyduk biz tenceremizi ocağa. Kaynayacak. Domatesi görüyorsunuz arkadaşlar, mis gibi. Evet arkadaşlar, melemenimizi şöyle kaynıyor şu anda gördüğünüz gibi. Domatesler en dipte, hatta şey göstereyim arkadaşlar size. <laughs> Domatesler de sıvı oldu.
Şeker.
Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı şeker.
Tuz.
Evet. 2 çorba kaşığı şeker. Bunu da katıyoruz. Ay, şeker demişim arkadaşlar, özür dilerim, tuz. <laughs> Ağzından öyle çıktı. Arkadaşlar 5 başlı sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsağımızı da koyuyoruz. Arkadaşlar şurada da biberimiz var. Biberimize de sirke kattık 2 bardak. O da orada kaynıyor, kızarıyor arkadaşlar. Ben de o sırada şöyle karıştırayım güzelce. Arkadaşlar mis gibi melemen olacak. Yiyeceğiz bunu kışın. Evet arkadaşlar, koyuyorum yağımızı. Arkadaşlar bir su bardağı yağ. Evet. Arkadaşlar isteyen acı da katabilir ama biz acı katmadık. Güzelce. Arkadaşlar burada biberimiz var. Biberimizi de koyacağız. Şimdi şöyle size göstereyim. Normal biberler, bu biberin arasındaki farka bakın arkadaşlar. Sararacak. Şimdi şöyle biberimizi buna koyalım sosumuza. Arkadaşlar şöyle karıştırmaya devam edeyim ben.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Karıştırmaya devam edelim. Kışın bunu afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada biberlerimizi yine koyuyoruz şimdi buraya. Bunlar yine bu biberler gibi sararacaklar. Yine bunu koyacağız arkadaşlar. Annem orada onu karıştırsın, ben de burada bunu karıştırayım.
O abi bayağı. Koyayım mı?
Koyma koyma, o sararacak. Evet arkadaşlar, biz kalan biberleri de koyduk. Son aşamaya geldik. Kavanozları doldurmaya. Arkadaşlar çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Sarımsak Kastamonu'nun arkadaşlar. Bahçeden domatesler, biberler. Arkadaşlar biz az bir şey acı kattık. Siz isterseniz çok katabilirsiniz. Biz fazla acı sevmiyoruz. O yüzden az acı kattık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yağız orada kavanozlarımızı tutuyor. Ben çok lezzetli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu makarnaya sürebilirsiniz, ekmeğe sürebilirsiniz. Makarnaya sürebilirsiniz derken makarna üzerine döküp de yiyebilirsiniz arkadaşlar sos olarak. Güzel bir şekilde. Ben karıştırmaya devam edeyim. Evet, bir de arkadaşlar patates kızartması yaptınız. Ketçap yerine bu sosu da kullanabilirsiniz. Ben seviyorum ketçap yerine.
Arkadaşlar menemen gibi yiyoruz biz bunu. Çok güzel oluyor. Menemen gibi arkadaşlar. Karıştırmadan bildim. Biberler, sarımsaklar da görünüyor zaten. Evet arkadaşlar, burada kavanozlarımız var şöyle. Göstereyim bunlar.
Al açayım.
Bunları dolduracağım ama doldururken büyüklerimize yardım isteyeceğiz, yoksa tehlikeli arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar o zaman sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şişeledik. Burada 15 şişemiz var. Gördüğünüz gibi şişe demeyeyim de kavanoz diyelim. Burada da şöyle göster, göster kardeşim.
Arkadaşlar bakın.
Zeynep niye orada bir şeyler karıştırıyor ama. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle sıcak Zeynep, evet sıcak biraz. Şöyle örtelim arkadaşlar.
Oo, çiçekmiş.
Arkadaşlar burada bizim erik sularımız var. Anne bunları okula giderken beslenmemize günlük olarak koyuyor. Onları da içiyoruz güzel güzel okulda beslenmede. Çok lezzetli arkadaşlar. Zeynep de içmek istiyor şu anda. İçmek istiyor musun Zeynep? İçeceğim mi? Sen seviyor musun? Allah kıracaksın. <laughs> Arkadaşlar burada şöyle biberimiz var.
Arkadaşlar hepsini ben doğradım.
Bunları ayıkladık arkadaşlar. Bunları kızartacağız. Poşetleyip dolaba koyacağız. Ardından da yoğurtlayıp yiyeceğiz arkadaşlar. Zeynep yapma kardeşim lütfen. Zeynep kıracaksın valla. Kıracağım valla. Kıracaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın.